Arkadaşlar Oto Start kanalından yeni bir video ile herkese merhaba. Bugün farklı bir test aracıyla birlikteyim. Şöyle arkamdan göstereyim, bir motor incelemesi yapacağız. Ülkemizde yeni satışa çıkmış elektrikli motoru inceleyeceğiz. Evoke Urban Classic ile beraberiz arkadaşlar. Motor piyasaya çok sert girecek gibi. Bütün teknik detaylarına ve üretim süreçlerine değineceğim. Hazırsanız güzel bir motor incelemesine başlıyorum. Ve evet sevgili arkadaşlar, Konya Spor Stadyumu önünde, Kartal'ın önünde Evoke Urban Classic ile birlikteyiz. Çin malı bir motor. Yalnız ben tabii Çin malı dediğim için pek çok arkadaşım ön yargılı yaklaşacaktır ama öyle yapmamanız gerekiyor. Çünkü gerçekten çok büyük bir firma tarafından üretiliyor. Apple başta olmak üzere dünya devlerine tedarikçilik yapan Foxconn tarafından üretiliyor arkadaşlar bu motor. Şöyle ufaktan size Foxconn'u anlatmak istiyorum. Dünyanın en büyük elektronik imalat hizmetini sağlayan bir marka. Hatta ürettiği ürünlere baktığımızda iPad, iPhone, PlayStation, Kindle, Xbox 360 gibi pek çok popüler ürünü Foxconn tesislerinde üretiyorlar. Evoke da bu motoru Foxconn üretiliyor arkadaşlar. Şimdi motorumuzun özeline gelelim. Bakın şu ortada gördüğünüz bölümde elektrikli motorumuz var. Yakıt deposunun olduğu tankın içinde ise bataryalarımız var arkadaşlar. Bu bataryaların gücü 10 kW. Bu arada bataryalar da kaliteli. Çünkü bu bataryaların üreticisi Samsung. Yani gerçekten dünya devlerini toplamışlar. Ortaya bir motor çıkartalım demişler. Muhtemelen birkaç yıla damgasını vuracak elektrikli motor markalar arasına giriyor. Uzunluğu 2030 mm, genişliği 710 mm, yerden yüksekliği 130 mm, ağırlığı ise 179 kilogram arkadaşlar. Motorun 19 kW'lık bir gücü var. Ortalama 25 beygire denk geliyor. Torku ise 209 Nm. Maksimum süratimiz 130 km. Sıfırdan 60'a 3 saniyede, sıfırdan 100'e 5.9 saniyede ulaşabiliyor Evoke Urban Classic. Peki bataryaların menzili ne kadar diyeceksiniz? En çok merak edilen sorulardan birisi o. Fabrika testlerinde 250 kilometreye kadar ulaşıyor arkadaşlar. Ama siz spor modda kullanırsanız ortalama 180-200 kilometrelik bir menziliniz olur diye düşünüyorum. İki ayrı sürüş modu var bu arada. Bir City modu, bir de Pro modu. City modunda biraz daha özellikleri kısılıyor. Pro modunda bu maksimum verilere daha hızlı, daha net bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Şöyle bir de tasarımını inceleyelim. Ön tarafta yuvarlak sevdiğimiz bir kafamız var. Burada mercekli led farları görebilirsiniz. Sinyallerimiz dahi elektrikli motor olduğu için tabii ki bütün aydınlatmalar led arkadaşlar. Naked tarzı bir motor. Ön teker ölçümüzü söyleyeyim. 110 80 17 inç ebatında. Arka lastiklerimiz ise 180 55 R17 inç ebatında arkadaşlar. Bu arada 3 farklı rengi var. Test aracımda tabii siyah rengi kullanılmış. Böyle altın sarısı renkler de motoru daha da çekici kılıyor. Evet, şöyle yaklaşalım bir. Oturma selesi kahverengi deri kaplamalı. Artçımızda da aynı şekilde. Şöyle arka tarafa dönelim. Arka stoplarımız, sinyallerimiz gene led ve buradan şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar sürede şarj oluyor bu motor? Ev elektriğinde 90 dakikada sıfırdan %80'e bu bataryalarımızı doldurabilirsiniz. Böyle kapatalım. Lastik markasını da merak edenler vardır. Şuradan göstereyim. King Tire diye lastiklerimiz de var. Evet, şöyle etrafında dolaşarak size tasarımını tekrar göstereyim. Tasarımı şık ama trafikte oldukça dikkat çekiyor. Hatta teste başlamadan önce pek çok insan motorun markasını sordu. Depo kapağının üstünü de göstereyim. Urban Classic yazımız ve logomuz. Şöyle gidona doğru dönelim.
Yan dikiz aynalarımız, bunlarda karartmalar mevcut. Tabii elektrikli olduğu için vitesimiz yok arkadaşlar. Otomatik gibi düşünebilirsiniz. Maksimum gücü ve torku elinizin altındaki gaz pedalinde net bir şekilde her zaman hissedebiliyorsunuz. Evet, gelin şimdi bir ön ekranına bakalım. Dijital bir ekranımız var. Çok büyük değil ama renkli bir ekran var. Gece sürüşlerinde karanlıkta burası daha güzel görünüyor. Şu an bayağı güneş altındayız arkadaşlar. Bataryanın durumunu, bataryanın sıcaklığını, hız göstergenizi, voltajınızı buradan görebilirsiniz. Veya bilgi ışıklarını alt bölümünden size gösteriyor. Şöyle marş bastığımız yerden de bak şu an City modunda değiştirip Pro moduna geçebiliyorum. Pro moduna aldığımda çok daha agresif oluyor. Fabrika verisindeki maksimum süratlere ulaşabiliyor. City modunda biraz daha düşük kalıyor. Maksimum sürati 100 km ile sınırlandırılmış oluyor arkadaşlar City modunda. Yalnız tabii bir içten yanmalı motorumuz yok. Çok fazla da kablo yok. Aslında güzel de gizlemişler. Göğüs bölümü vesaire hemen hemen her yer kapalı arkadaşlar. Şimdi gelin bir sürüşüne çıkalım. Geri kalan bütün detaylara sürüşte değinelim. Evet, hadi bakalım şimdi bir sürüşüne çıkalım. City modundayım arkadaşlar. Birazdan Pro modunu alırım yola çıktığımda. Evet, arka frenler güzel bu arada. İnanılmaz iyi arka frenler var. Ön frenden daha iyi diyebilirim. Şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sıfır motor sesi var. Yani motora bindiğinizde bu sesi duymak aslında insanı biraz tatmin ediyor bence. Bu kadar sessizlik bilmiyorum. Sizin hoşunuza gider mi? Elektrikli motorun da herhangi bir sesi yok. Şöyle sağdan kaçalım. Yalnız tepkiler çok iyi, hızlanması çok iyi. Şimdi sessiz olduğu için bir dezavantajınız da şu. Trafikte böyle hani motorcuları genelde görmezler. Biraz böyle egzoz verdiğinizde yandaki araba sizi hisseder. Ama bunda vereceğiniz bir egzoz sesi de yok. Böyle gazı köklüyorum. Bak. Çok güzel ivmelenmesi var. City modunda dahi çok iyi bir ivmelenmesi var. Ama ses yok. Bunu tekrar belirtiyorum ama frenleri çok güzel. Bu motorun olayı şehir içi aslında. Yani 250 kilometre menzil hiç hafife alınacak bir menzil değil. Özellikle bir motor için hiç hafife alınacak bir menzil değil. Şehir içi günlük işe gidiş gelişinizi vesaire tamamen karşılarsınız arkadaşlar. Tüketim sarfiyatı da City modunda kullanırsanız düşük olduğu için öyle bütçe dostu da diyebilirim. Şu an bende biliyorsunuz KTM var. Şehir içinde yaklaşık 1,5 lira civarında yakıyor. Yakıt fiyatı olmuş 40 lira. Hani bu devirde böyle biraz daha ekonomik araç aramıyor değil insanlar. Evet, şöyle bir caddeye çıkalım. Size bir Pro modda performansını göstereceğim asıl. Elektriğin gücü. Biliyorsunuz otomobilde pek çok elektrikli aracı kullandım. Motorda bir elektrikli scooter deneyimim olmuştu. Bu ilk naked elektrikli motor sürüşüm olacak. Ama hiç fena değil, gayet güzel hissettiriyor. Virajlara vesaire güzel giriyoruz arkadaşlar. Yatabiliyorsunuz. Ben şu an Pro moduna aldım. Şurada düz bir yolumuz var. Şöyle kenara duracağım. Bir 0-100 yapalım bakalım nasıl olacak. Evet ya, frenleri çok iyi. Gerçekten frenleri çok iyi. Evet arkadaşlar, şu an yolum müsait. Kökledim ben şu an. Çok güzel, çok güzel. Ufaktan bir G'yi hissettim. 70, 90, 100 kilometreye ulaştı. Evet, çok iyi. Çok iyi, gayet güzel.
Performansı iyi. Bir de şöyle normal modda, City modda 0-100 gösterelim size. Bakın arasındaki farkı hissedin. Tekrar City'ye geçiyorum şu an. Tek tuşla sürüşte değiştirebilirsiniz sürüş modlarınızı. Tekrar şöyle duralım. Evet arkadaşlar, City modundayım. Şu an ön tarafın boşalmasını bekliyorum. Şöyle kökledim gazı. Biraz daha yavaş ama gene güzel. 50 kilometre. 80, 90. Evet, şöyle gazı biraz kestim şu an. Bak böyle bir miktar daha geç hızlanıyor. Zaten City modunda maksimum süratiniz 100 kilometre ile sınırlandırılmış. Yani City modunu niye kullanırsınız? Performanslı kullanırsanız elektrikli motorlarda biliyorsunuz bataryanın ömrü çok daha erken tükeniyor. Menziliniz çok hızlı bir şekilde, ama City moduna alırsanız bu 250 kilometrelik menzili şehir içerisinde rahatlıkla yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Tıpkı otomobillerde olduğu gibi bunların da fren sisteminde rejeneratif, yani bu kinetik enerjiyi yeniden elektrik enerjisi olarak kazanma teknolojisi bunlarda da mevcut. Elimi gazdan çektim. Motor yavaşlamaya gidiyor. Biraz daha erken yavaşlıyor daha doğrusu. Yavaşlarken tabii ki bu kinetik enerjiyi ne yapıyor? Bataryalara şarj olarak gönderiyor. Evet, motorcuların birbirini selamlaması kadar güzel bir şey yok. Ya sürüşte şu dikiz aynaları biraz küçük. Tabii ben bir enduro sever olarak bu motorlar benim çok fazla tarzım değil ama bu motor biraz daha böyle sanki 20 yaşlarındaki arkadaşların işi gibi, genç işi diyelim daha doğrusu. Daha böyle gazlamayı seven, köklemeyi seven arkadaşların işi. Ama gerçekten motorun performansı çok iyi. Bak Pro moduna tekrar alıyorum. Şu an kökledim. Abi beni resmen geriye atıyor ya motor. Çok iyi ya. Bak. Tepkilere bak. Şöyle bir daha gazlayalım. Uçuyoruz. Wow, 130 kilometreye ulaştık. Çok güzel. Yüksek hızlarda titreşim olup olmadığını tabii sizler de merak ediyorsunuzdur. Aslında titreşim yok. Tabii içten yanmalı bir motor yok. Bir motor titreşimi yok. Herhangi bir vites dişimiz yok. Sorunsuz bir şekilde yüksek süratlere çıkabiliyorsunuz. Yalnız böyle sanki 100 kilometreden sonra bu motor, bilmiyorum belki ben enduro kullanıyorum diye ama beni böyle bir miktar tedirgin ediyor arkadaşlar. Böyle 80-90 kilometreye kadar evet bir problem yok ama özellikle 90-100'den sonra sanki böyle biraz açıktaymışım gibi hissediyorum. Ama dediğim gibi ben Racing'e, Naked'a biraz uzak birisiyim. Onunla alakalı da olabilir. Şu an bu motor ülkemize girdi. Test sürüşlerini yapabilirsiniz. Pek çok showroom'dan bilgi alabilirsiniz. Ben bunu Konya bayisinden teslim aldım arkadaşlar.
Konya bayisiyle de irtibata geçebilirsiniz. Hem fiyat konusunda size yardımcı olacaktır. Hatta Fuat Bey'e Oto Start abonesi olduğunuzu söylerseniz ekstra böyle sizle ilgileneceğini düşünüyorum. Bu arada ben bayağıdır motoru kullanıyorum. Bataryalarıma bakıyorum. Bir diş bile düşmemiş. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Elektrik artık geleceğin teknolojisi oldu. Otomobilde de öyle, motorda da öyle. Otomobillerde ben böyle bir tık ön yargılı yaklaşıyorum. Benim videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Çünkü otomobil bataryaları çok büyük oldukları için şarj süreleri uzun. Hızlı şarj etmeniz hani kolay değil, maliyetli ve otomobille uzun yola çıkıyorsunuz. Şehirler arası yola çıkıyorsunuz. O menzil size yetmiyor. Onun için otomobilde elektrik biraz erken olduğunu düşünüyorum. Ama motorlar için öyle değil. Zaten motorları genel olarak şehir içinde kullanıyoruz. Özellikle naked tarzı motorları şehir içerisinde kullanıyoruz. Şehir içerisinde sizin menzilinizi bu motor sağlıyor arkadaşlar. Benim kendi motorum işte KTM. Ben bir depo dolduruyorum. Yaklaşık 400 kilometrede ben o depoyla yapıyorum. Bu motor da size 250 kilometrelik bir menzil vaat ediyor. Ve benim KTM'den çok daha performans sunuyor kullanıcısına. O açıdan düşündüğümüzde elektrikli motorlar bence elektrikli araçlara göre biraz daha hızlı bir şekilde hayatımıza girecek diye düşünüyorum. İşte bunun ilk örneği de Evoke Urban Classic. Dediğim gibi üreticisi olan Foxconn gerçekten çok köklü bir firma arkadaşlar. Bu motoru Çin diye böyle kestirip atmayın. O bildiğimiz Çin malı motorlarla alakası yok. Şöyle biraz rampaya karşı biraz kazı köklüyorum. Şu an burada iyi rampa var. Hafiften dağa çıkıyoruz ama yani bilmiyorum kameraya ne kadar yansıyordur. Titreşim engelleyici var kamerada ama beni hemen geriye atıyor. Tabii bir tur camı falan yok. Biz alışkınız o tur camlarına vesaire. Bunda yok. Rüzgar direkt göğsümde, yüzümde. Şöyle yatalım. Oo, çok iyi. Bak virajı da güzel. Güvensiz de hissettirmiyor ha. Tork değeri gayet iyi. Evet, 100 kilometre. 110 kilometre. Güzel. Güzel. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sizler için böyle bir elektrikli motor incelemesi yaptım. Bu tarz motor içerikleri istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Pek çok otomobil incelemesi yaptık. Biraz da böyle motor inceleyelim diyoruz bir motorcu olarak. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir kanala abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Aramıza motorcu arkadaşları da bekliyorum. Motorcu arkadaşlar, özellikle sizin abone olmanızı bekliyorum. Sizlerle beraber daha geniş, daha büyük bir aile olma yolunda ilerliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.